Evet arkadaşlar, bugün YEDİEMİN otoparkına geldik. Burada YEDİEMİN otoparkında size bazı araçları ve ihale zamanlarını göstereceğiz. Şimdi bir içeri geçelim. Selamünaleyküm.
Erkekler lütfen yok.
Yeni eniştem.
Takım elbisen nerede?
Takım elbisem bugün yok.
Bugün pazar ya.
Bugün pazar, free.
<coughs> Çay var mı?
Hiç yok diye.
Verelim abi.
Enişte kendini bir de tanıtır mısın? Hadi enişte.
Heyecan yap.
Ben
Ben Ferhat,
Enişte.
hurdacılar kralı.
ben Ferhat her türlü akü ve süspansiyondan sorumlu.
Gençler.
Zaten diğerlerini kırpacağım.
Aküleri gitti de adam.
Kırp kanka.
Aküleri hepsi ya.
Evet Ferhat Ustam.
Aküleri sil, hurdaları sil, her şeyi sil.
Onları şey yapacağım. Ferhat Ustam merhabalar.
Kanka çay. Merhaba canım.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Geyveli Ferhat. <laughs> Hurdacılar kralıyım.
Evet.
Daha ne demek istiyorsun?
Burada ne iş yapıyorsunuz?
Ek gelir.
Ek gelir.
Ek gelir. Burada ne iş yaptığımız belli değil.
Takipçilerimin merak ettiği birkaç sorular var.
Tabii.
<clears throat> YEDİEMİN otoparkına nasıl gelebiliriz?
Gelemez.
İhale zamanları nasıl açılıyor?
İnternet
İnternet üzerinden ihaleler açılıyor. Buraya da gelip alıyorlar mı? Yani nasıl oluyor o?
İhale bitiminden 15 gün sonra itiraz süreci olmazsa ondan sonra alabilir. İcra dairesine, yani burayla hiçbir iş yok.
Sadece buradan gelip arabayı alabiliyor.
Buradan gelir icra memuruyla beraber aracı alır, teslim eder, arabaya bakar, aracı alır, ondan sonra çıkar.
Ondan sonra çıkar gider. Çok iyi. Peki burada kimin arabaları var?
Kimlerin arabası?
En basitinden.
Onu söylemem lazım.
Söyleyelim ya.
Onu söylemesin sıkıntı.
Sıkıntı değil ya. Geçen ben bir şahısın gördüm mesela.
Ama o şahısınki sıkıntı işte.
O şans çok büyük sıkıntı verir bize.
Yok ya, ne olacak ki?
Buyurun.
Ne var?
Bize çay getirdi.
Sıkıntı yaşarız o şahsın arabasında.
Buyurun Ahmet Bey.
Sağ olun.
Buyurun kibar görünüyor.
Çay harbi çok güzel bir çaymış.
Fark ettim onu.
Burada garibanın da arabası var, zenginin de arabası var.
Herkesin arabası var.
Tabii.
Peki arabalar hangi yolla, hangi sorunla buraya geliyor?
İcra, yakalama,
İcra, yakalama, işte çalıntı,
çalıntı. <laughs> Tabii çalıntı çok geliyor.
Sahte plaka.
sahte plaka.
Tabii.
Allah Allah, güzel. Birazdan içeriği size göstereceğiz.
Tabii. Emir.
Görevli arkadaşlarla konuştuk. <clears throat> Şimdi bize arabaların çoğusunu gösterecek. Buradan da UYAP'a giriyorsunuz. UYAP'ta işte şeyleri var. Açılış işte fiyatları var. Açılış fiyatlarına giriyorsunuz. İşte piyasanın çok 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 altında. Mesela 500 bin liralık arabayı 200 bin liraya, 300 bin liraya alabiliyorsunuz. İşte açık arttırma. Kim ne kadar çok verirse. Şimdi YEDİEMİN otoparkında şöyle arabalara bakalım.
Kanka en eski araba burada ne kadarlık?
Abi 2000 yılından yatan arabalar bile var.
2000 yılında.
Şurada bir motor var, 2013'ten yatıyor. Büyük motor.
2013. Şimdi böyle güzel bir bunlar bayağı burada şey yatıyor.
Araba mezarlığı gibi bak.
Aynen, araba mezarlığı. Şimdi hangisine gidiyoruz?
Hangisinden başlamak istersiniz? Şöyle istersen turluya turluya geçelim abi. Şu Renault'lar var burada.
Aynen.
Kalın araba, o tarafta bir BMW'miz var X6.
X6, X6'ya da bir.
Yabancı plaka Mercedes var. Change.
Vay be, baksana. İçim içi hep sökülmüş. Kim bilir bunları ne kadara ver, 200 bin liraya, 100 bin liraya falan.
50 bine bile araba çıktığını gördüm ben bunu.
<laughs> 50 bine.
50 bin TL'ye.
50 bin TL'ye harbi güzel.
Tofaş tarzı arabalar mesela 10 liraya 15 liraya çıkıyor. 20 liraya çıkıyor. Bak şu araba mesela yurt dışı. Danimarka'dan gelmiş. Burada yakalanmış. Change araba.
Ama
Uzun zamandır yatan bir araba.
içi nasıl acaba? Üf. Ama Mercedes güzelmiş ama. Vites. Arkası güzelmiş. VIP. Kadran. Kadran 10 numara. Kanka kaç model bu?
Yanlış bilmiyorsam 2009 olması lazım. 2009 ya da 2010.
2009 bir Mercedes.
Buraya geldiğinde zaten 1 yaşında mı neymiş araba daha.
1 yaşında.
Yani 1 yıllık 2 yıllık falan araba.
Vay be. Evet. Koruyucular. Kim bilir o arabanın ne hikayesi vardır.
Yurt dışından getiriyorlar arabayı. Yurt dışında borcu varmış galiba arabanın. Plakasını değiştiriyorlar.
He.
Change yapıyorlar arabayı. Sahte plaka. Sonra yakalanıyor. Mesela şu Citroen C2'nin olayı çok trajikomik bir olayı var onun. O arabada iki tane plaka var.
Hadi.
İkisinde ruhsatı var. İkisi de aynı araca kayıtlı. Yerler mesela satılıyor satılıyor ama kimse alamıyor. Çünkü iki tane plakası var. Aynı zamanda bu araba iki tane farklı arabadan yapılmış.
İki tane farklı arabadan.
Ortadan ikiye ayrık bu araba normalde. Sonradan yapılmış.
Araba güzel ama görüntüde çok iyi yapmışlar ama dediğin gibi böyle bir sıkıntısı olunca.
Görüntüde çok iyi yapmışlar. Önü farklı, arkası farklı arabanın.
Vay be. Bu da güzelmiş. Şunu önden evet tatlı gözüküyor.
Tatlı şirin bir araba.
Aynen.
Burada bir Megane var kazalı. Sahibi içindeki kazandaki herkes öldü. Karı koca, hamile eşi, bir de küçük bebekleri.
Şu değil mi?
Evet.
Üf. Abi kazaya bak. Araba bildiğin şey olmuş. Allah geride kalanlara sabır versin. Harbi bitmiş.
Akrabaları haricinde kalan olmadı zaten. Ailesindeki hepsi öldü arabanın içinde.
Baksana abi araba bildiğin hurda olmuş. Dümdüz, arka yok. <laughs> Şimdi bunu satsalar kaça satarlar ki?
En fazla bunun bir 10 lira para.
10.000 lira.
Tofaş var aynı şekilde kazalı. Sürücüsü içinde öldü.
Bakar mısın abi şu? Yani bu biraz daha gerçi yok ya, çok sıkıntılı duruyor ya. Abi bakar mısın ya? İşte bunlar uçan teneke.
Tofaş arabası.
Bitmiş. Bitmiş.
Bu Iveco Dalilerin olayı çok komik ya.
Bunlar niye geliyor?
Bir amca sıfır alıyor bunları bayiden.
Hepsini.
Bayiden dördünü de kendine alıyor. Çıkardığı gün icradan yakalama konuluyor borçlardan dolayı.
Hadi.
Ve arabalardan 0 kilometrede direkt buraya geldi.
Harbi çok kötü bir talih. Buraya kimse giremez değil mi?
Dışarıdan kimse giremez buraya.
Asla. Zaten
Yani aracı yoksa burada giremez.
biz ziyaretçi olduğumuz için girdik tabi. Ama öyle ziyarete açık bir yer değil.
Yok.
Bayağı bir izinler falan aldık. Öyle içeri girdik.
İyi ki var burada. Grand.
<laughs> Bu Suzuki'yi kaça verirler acaba?
Bunun sahibi kendini alacak büyük ihtimal. İcrasını kaldıracak da bu da piyasasının yarı parasına çıkar büyük ihtimal. Çıksa da.
Piyasası bunların herhalde bir 1 milyon varsa
1 milyon varsa 500 bine, 400 bine o civarlarda.
500 bine alıyor.
X6 var burada. Change.
Oo.
Sahte plaka. Gürcistan'dan gelme.
X6. Bunun içi ıh. İçi harbi güzelmiş ama ha.
Çok iyi.
Şöyle bir. Vay be, bu da buradan açılıyor. Güzel.
Koltuk bayağı derinmiş ya. Kanka bu kaça gider?
Bu satılıkta değil şu an ya. Satılığa çıkması imkansız sahte plak olduğu için.
He.
Şaseler falan kazınmış bu araba motorun arası.
Kim bilir, kim bilir kaça. Yani herhalde
Ya çıksa da bunun en fazla edeceği yerle 600-700 maksimum, o kadar bile etmez büyük ihtimal.
600-700. Normalde bu arabanın piyasası 2,5-3 milyondan aşağı bulunmaz.
Normalde 2-2,5 milyon.
Bir de bunun içi çok temiz yani.
Bu araba kendisi de temiz.
Öyle kırığı döküğü yok.
Mesela buradaki en eski yatan araba şu 126 bis. Yaklaşık 20-21 yıldır burada.
20-21 yıl.
Ve sahibi onun yıllardır her ay telefon açıyor. Arabam duruyor mu diye. <laughs> Ama gelip almıyor.
<laughs> Amcam gelip bir alsa baksa. Burası bildiğin araba mezarlığı ama işte çoğu kişiye hayır olmamış.
Yani evet.
Dokunmamış.
Hep beddualı arabalar geliyor zaten buraya.
İşte alanda ne bileyim abi zaten şey ya. Ne bileyim. <clears throat> Sahibinin yüzünü güldürmediyse başkasının yüzünü asla güldürmez. Ahmet abi.
Bu Audi icradan geldi.
Bu Audi çok iyi.
Bu devamlı müşterimiz.
Bunun içine bir bakalım. Bak. Bu şöyle açılıyor. Yukarı kaldırınca açılıyor.
Bu araba efsane bir araba.
Harbi efsaneymiş ha.
2020 model bu. 3.0 motor var. Quattro A5. 4 çeker.
3.0 motor.
Anahtar sende değil.
Allah Allah. Bir tane ana.
Çalıştırabilirsin istersen, sıkıntı yok.
Şuydu herhalde.
Evet.
Bunu
Start stop sağ altta. Herhangi bir yere koyabilirsin onu.
buraya koyalım.
Sağ altta start stop var. Bas frene. Bir daha bas. Hoş geldiniz Durul diye ekranda çıktı sağdaki.
Abi çok iyiymiş lan bu. Çok iyi. Harbi kadranı 300 kadran.
Araba efsane bir araba.
Çok iyi.
Daha 151 binde.
151 bin. Kaç modeldi bu?
2020.
2020. Abi araba çok iyi ya.
Sportback paket.
İşte şu detaya hayranım.
Direksiz kapı.
Direksiz kapı. Çok tatlı, çok güzel duruyor.
Arkadan
Şöyle motorlar var.
Mesela buradaki en eski yatan motor da şurada. Kırmızı beyazlı 38 Plate. Yamaha. 2013'ten beri yatıyor burada.
2013'ten beri. Bunun şeyi ne?
Yani yaklaşık 11 senedir.
11 sene.
Sahibi trafik kazası geçiriyor, vefat ediyor. Ve başka hiç ailesinde kimsesi yok. O yüzden burada kaldı. Bu da ihalede satışta şu an.
<laughs>
Piyasası 400 bin lira olan motor 50 bin lira şu an ihalede.
Adana şekli herhalde. Bak işine. Bu ne yazıyor? Güzel. Bayağı iyi arabalar varmış ya.
Güzel arabalar var aralarında.
Geçen şurada bir tane araba görmüştüm.
A6 Quattro var.
He, aynen o A6.
Seat var 0.
Şu Quattro harbi fena.
Seat Jeep mesela. Tarraco var burada 0. Bayiden çıktı, bu da aynı. Iveco'lar gibi aynı.
Bu Seat.
Evet. Daha 0 kilometre. Elektrikli bagajı var onun, çok güzel. Hoş bir araba.
Evet, çok hoş bir araba. Güzel duruyor.
Anahtarı olmadığı için çalışmıyor.
He, anahtar olmadığı için çalışmıyor. Ekranda böyle. İçi çok hoş.
Tavan komple cam zaten bunun.
Aynen, cam tavan.
Aynen.
Şu da çok iyi.
A6 Quattro. Yer uçağı diye tabir ettiğimiz bir araç.
Üf. Abi şu içe bak ya. 300 kadran. Şu ondan satayım. Çok iyi. Bunun piyasa değeri nedir acaba? Tam
Ortalama 3,5-4 milyon.
3,5-4 milyon.
Başlangıcı.
A6 Quattro.
Bunun aynı zamanda camları balistik cam, zırhlı cam. O yüzden zaten makam paketliğe geçtiği için o kadar yüksek piyasa.
Zırhlı. Bakayım. Zaten buradan belli. Kaç kat cam var içinde? 2 kat, 3 kat cam var.
Çift katlı zırhlı cam. Kurşun geçirmez. Belli süre karşısında EYP'ye dayanıklı.
EYP'ye dayanıklı araba. Bu Audi de güzelmiş. Oto şey. Bu ne be?
Charge.
Bu manuel.
Bu A6 2.0.
620.
Bu yandaki siyahın alt kasası.
He, bir alt kasa. Bu kaç paradır?
Bunun piyasası 1 milyon falan. O civarda 1-1,5 milyon arası.
1-1,5 milyona 2000 motor. A6.
Bu da A6 TDI diye geçer. Passat CC var.
Bu Passat da güzelmiş. He.
Bunun kapıları kilitli, park halinde alındı. Anahtarı da yok.
Bu 230 da güzelmiş.
Vay vay vay.
Bu da zamanının yer uçaklarından.
Harbi zamanın en iyi arabalarından. 220 kadranlı. Vitesleri de güzel.
Çalıştırabilirsin istersen abi.
Bu nasıl çalışıyor? Gene buradan mı?
Anahtarı çeviriyorsun. Şurada anahtarı var. Frene basacaksın abi. Biraz gaz da verirsin çalıştırırken.
Çalışmadı.
Bir sıkıntısı var herhalde.
Yani bunun bir sıkıntısı var. Ona fazla dokunmayalım. <laughs> Elimizde kalır. Kanka bunun piyasası ne kadar?
Ortalama 300-400'den başlıyor.
300-400'e böyle nostaljik bir Mercedes.
Temizleri 500-600 bin lira.
Buna bayağı bir masraf yapılır ya.
Nostaljik.
Bu 100 bin lira, 200 bin liralık,
Ya yok, o kadar demez. Aslında 50 bin lira çiçek gibi olur bu.
50 bin liraya çiçek gibi böyle.
Bunun sadece ne masrafı var? Boyasını yapacaksın. Bir de motorunda ufak bir sıkıntısı varmış.
Kaç motor bu?
Bu yanlış bilmiyorsam bu da iki motor olması lazım. Ya 2 ya 1 ya 1.6 ya 2.0 olması lazım motoru.
2 motor. Harbi çok iyi arabalar varmış burada ya. Şurada daha araba var mı?
Orada da var biraz daha araba var. Tırlar var. Arkada çekici var.
Tırlar nasıl geliyor?
Onlar da aynı şekilde yakalama konuluyor. Şirketlerin borcunu ödemediğinde şirkete kayıtlı araç olarak direkt buraya çekiliyor.
He. Ondan sonra finito. Buradan demek ki UYAP'tan giriyorsun. İşte.
UAP satış yazıyorsunuz Google'a. E-Devlet'le giriş yapıyorsunuz.
Ondan sonra
Ondan sonra ihalelere teminat yatırıyorsunuz Vakıfbank üzerinden gireceğiniz araçların.
tamam.
Sonra da ihale başlıyor. İhaleye teklif veriyorsunuz. Kazanırsanız 15 gün içinde aracınızı alabiliyorsunuz. Eğer kazanamazsanız da yatırdığınız teminat zaten size geri geliyor.
15 gün içinde. He.
Citroen var mesela burada. Sıfır bu da.
Sıfır.
Evet. Dur, niye açmıyor?
Bu da güzelmiş.
Buraya çıktı. Vitesi ortada çevirmeli.
Şu he. Bunun vitesi buradaymış.
Şu an P'de. Çalıştırabilirsin istersen abi.
He, bu freni değil mi?
Aynen, o el freni.
He.
Direksiyona geçmem lazım işte.
Ben ilk defa böyle bir Citroen görüyorum ya.
Bu değişik yeni nesil. 2024 olması lazım bunun modeli zaten.
Vay be, direkt açıldı. Hadi kendi kendine.
Bunlar da öyle. Yeni sistem.
Sesini beğenmedim.
Daha 4600 kilometrede.
Vay be. Güzelmiş. Bir kere de start stop'a bastın mı herhalde. Kapanmadı.
Frene basman lazım ama. Anahtarımı okumadı. Allah Allah.
Parkta.
Frene basıyor musun şu an?
He.
Allah Allah. Kapatması lazım normalde kendini.
Acaba basılı mı tutsa?
Aynen. Basılı tutuyor demek.
He. Basılı tutunca kapanıyormuş. Ama bayağı bir geniş araba ya.
Ya tam bir aile arabası.
Baksana. Tam bir harbi dediğin gibi aile arabası. Bunu istediğin her yere gidersin. Dağ, taş, bayır.
Girip çıkamayacağın yer.
<coughs> Herhalde. Bu da neymiş be?
O çalıntı araba. Parçalanırken yakalandı.
Vay be. Senin kaderinde böyle bir şey de vardı he. Minnak. Bu da bitmiş gitmiş. Bunu alsan gel ne yapacaksın ki, değil mi?
Yani.
Bunu alsan hiçbir şey yapamazsın.
Bunu anca hurdacı alır.
Evet.
Preste basar.
Hurdası para eder. 5000 lira falan etmez bile belki.
Yok, en fazla 2000 lira. 1,5-2000 lira.
İşte 2000 lira. Kim alır ki bunu?
Kimse almaz zaten büyük ihtimalle. O öyle ömür boyu kalır mı?
Şu araba da güzelmiş. Eski Anadolu.
Anadolu. Anadolu pick-up'lardan. Hurda belgeli o da.
Bu da güzelmiş. İçi nasıl acaba? Kanka bu kaç motor?
Bunlar 1.6 olması lazım orijinalinde.
Oh.
Kaskı çıkarttık yani.
Belki bunu yaşlı birisi izleyip de belki onundur diyelim de. İzle amcam bak, bunu sana eski arabanı gösteriyoruz bak. Her şeyi burada. Al sana buradan izle eski arabanı. İstiyorsan gelip alabilirsin. Aracın nerede olduğunu söyleyemeyiz. <laughs> UYAP'a girip bakabiliyorsun. Bu ne? Bu Taunus mu?
Ford Taunus.
Taunus da güzelmiş.
Parçalanırken yakalandı bu da sanayide. Her şeyini sökmüşler zaten.
Lan arkadaş anasını ağlatmışlar.
Kupası kaldı. Motor falan hiçbir şey yok bunda.
Her şey gitmiş. Güzelim Taunus'a ne yapmışlar ya?
Şu arkada güzel bir Cengiz var.
Şu mu?
Evet. Tırın arkasında kalıyor.
Bu. Aa, şu Volvo'yu kes.
Evet. Efsane kasa bir Volvo.
Abi şu çok bebek gibi duruyor be. Ih. Bunun da kopçakları şurada. Üf, çok güzel. Bayağı eski ama.
Manuel. Kanka bu kaç motor?
Burada bir alkol olması.
1.6 bir Volvo.
Volvo'nun efsane sağlam kasalarından.
Baksana abi, araba zaten tank gibi.
Sol.
Maşallah. Şu ne? Şurada bir tane.
BMW var orada. Euro 92.
Bunların piyasası ne acaba?
Ortalama 700 ile 1 milyon arası.
700'e 1 milyon arabası.
Bu araba sökük ama bu da aynı şekilde icralar sahibi icraya düştüğü için parasını kurtarmak için içini sökmeye başlıyor arabanın. Sökerken yakalanıyor.
Araba bildiğin neye uğramış? Anası ağlamış. Ya bir de böyle bir arabayı sen nasıl sökersin abi?
Parasını kurtarma derdine düşüyorlar. Daha çok kendilerine zarar verdiklerinin farkında değil aslında. Şimdi bu arabanın sunroofunu söktü, camlarını söktü. Oldu da icrayı kaldırdı, almaya kalktı. Arabanın içine yağmur girdi, araba çürüdü.
Bu araba zaten bitti.
Bu araba bitik.
Yani ne yapsan da bu herhalde hiçbir zaman olmaz.
Bu arabayı kim alır? İşte bu drift yarışları yapanlar alır.
He, drakçılar alır.
Aynen o tarzda insan alır yarışmak için.
He, bundan daha hayır gelmez. Bana adam panzut manzut hiçbir şey bırakmamış.
Şurada bir klasik arabamız var. Motor olmayan.
Klasik. Böyle karavan tarzı geliyor mu buraya?
Vardı çıktı, sahibi borcunu ödeyip aldı. Güzel bir çekme karavan vardı burada.
He, tüh. Bu mu?
Bu efsane bir araba aslında toplusu. Ama bunun anasını ağlatmışlar. Biraz.
Abi baksana ya, ne güzel duruyor ama kapalı.
Kapıları kilitli galiba. Burada yanlış hatırlamıyorsam orada kapı açık olabilir.
Ya,
Ön kapılar.
bu da güzelmiş. Şimdi efsane dedin, bu mu?
Bu aslında çok güzel bir efsane araç da.
Harbi. Bunun piyasası ne kadar?
Bunun toplusu yani bu halde para etmez ama toplusu trafikte yürüyeni hatasızı en az 10 milyon 12 milyon verirler.
10 milyon, 12 milyon.
Toplusuna.
Bunu herhalde buradan
Bu arabayı daha hiç yere çıkmaz. Bu hurdaya gider parçalamaya.
<laughs> 100 bin liraya gider mi bu? Gitme.
Bunları ihaleye çıkarmazlar.
He.
Çünkü belli bir yaşı geçtikten sonra bazı araçlar çıkmıyor ihaleye. Çıkmayan araçları da devletin milli emlak dediği bir parçalama bölümü var.
Hmm.
Onlar geliyor, parçalıyor, gidiyor.
Aslında bunların Türkiye'ye kazandırılması lazım değil mi?
Yani aslında otoparkların hepsinde çok kazanılması gereken araçlar var ama devletimiz çok ilgilenmiyor bunlarla.
Bunlarla gerçekten birisi için büyük ekmek kapısı olabilir ya da şey.
İhaleleri takip eden insanlar için aslında çok büyük bir avantaj.
Aynen.
Yani ticaret olarak bakmasa bile tabii canım.
Ya otomotiv sektörümüz için de bir fırsat yani. Düşünsene yani Türkiye'de böyle araçlar var yani. Bunlar
Şu arabadan belki 5 tane 10 tane vardır Türkiye'de.
sayılı. Dünyada acaba bu kaç tane üretildi? Bilenler yoruma bir yazabilirse seviniriz.
Şimdi herhalde daha bu kadar.
Bu kadar buradaki araçların sayısı.
Arkadaşlar bir yayının daha sonuna geldik. Bugün size YEDİEMİN otoparkını göstermeye çalıştık. Arabalarla dolu bir günümüz geçti. Çok güzel arabalar. O kadar ben çok pahalı bir şey bekliyordum ama o kadar çok pahalı bir şey değillermiş. Yani UYAP'tan işte şey anlattık arkadaş. Onu alıp şey yapabilirsiniz. Baştan izleyip orada işte prosedürleri öğrenip girip istediğiniz arabayı alabilirsiniz. Çok da ucuza, uyguna. Çok ufak tefek işte bakımları, işte ne bileyim şeyleri var. Onlar olduktan sonra, yapıldıktan sonra arabalar zaten çiçek gibi, bebek gibi. Sadece tek bir sorunu işte sahibine hayrı dokunmamış. Alan kişi de hayırlı olsun diyelim inşallah. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Camonali'de kalın.
Size yeni motorumuzu tanıtıyoruz. Motorumuzun adı Hüseyin.
CMTO.
CMTO.
CMTO. <laughs> Play to win.
Vın dedi, vın dedi, vın dedi diye gidiyor.
Abi fenasın.
Gitmiyor bu.
Dur yani böyle gidermiş gibi şey yapayım seni böyle. <laughs>
<laughs>